Bana demeç. Ha basım. Hadi lan! İşte nerede? Şu sen misin lan? Köfte ekmek yiyorum bak orada, gördüm ha. Lan yemek yersin zaten. Şeyler güzel. Kısımlar güzel olmuş. Maç öncesi bir şeylik olmuş. Yalnız şey dikkatimi çekti. Taraftar az diye çalan düdük sesi bildiğin yankılandı. Yani şey, güzel bir detay. Oyunu durdurdum. Abi siz niye Sezar halay çekiyorsunuz oralarda? Oyun durdu. Sen adamlar zamanı büküyor. Buralara bakalım. Tekrarlar. Evet. Harbi mi? Kamera peki? Hangisi daha iyi sence? Abi Adana Demirspor'u yenersek. Bak bak, rakip topla oynamaya başladı. Hop. Şş. Abi şutumuz yok daha ya. Hadi la. Bir dakika. Aldım. Aha. Oy dur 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 dur. Bir dakika, şu kamera açısını bir ayarlayalım. Taktiksel. Böyle. Kale arkası, hava, yayın, taktiksel, dinamik kenar. Güzel duruyor. Köpeğim var hır yapar. Şey açı. Yok bu değil.
Yayın kalsın ya, ben hep yayında zaten. Taktiksel herhalde bu yönetmen kamera açısı gibi bir şey ya. Aynen. Açtı ortayı. Hoş lan. Mehmet. Aldı Mehmet. Mehmet içeri girdi. Mehmet kaleci Murat. Son anda. Bunlara küfür mü edeyim lan? Si. Ağzına tükürdüklerim. Adam gibi oynayın lan. Hazırlık maçı diye rahat ediyorlar ha. Abi inşallah şu 4 Kasım'daki güncelleme çıkana kadar bizim iş adamlar bir bok bir şeyler yapar da Malatyaspor'un borcunu kapatırlar ya, kafayı yiyeceğim. Sesler çok iyi. Bak o ilk baştaki o hakemin düdüğü bayağı hoşuma gitti. Ya, o en basiti tabii o. Şşt! At! Gol mol yemeyin ha.
Tabii efendim.
Gol atın. Yalnız oyun çok yavaş. İyi gibi. Hayır ya. Püh, Allah belanızı versin ya. Sizin gibi takımın ben. Olmaz olsun ya. Hazırlık maçı. Hücum lan, saldırın lan. Yürü. Atla. Hücuma çıkıyorsunuz. Ne diyorsun hocam sen ya? Ne diyorsun hocam ya? Kerem, Berat. Murat'a ver diyor. Kerem ya az farkla dışarıda. Oradan kaç golü varsa. Oğlum bir şey değil mi? Yo, iyi gidiyor lan şu an takım. Adana Demir'le oynuyoruz lan. Birincilik takımı. Boru değil yani. Oradan gol at. Yayını kapatır giderim. Kral yayını kapattırmamak için direğe nişanladı. Dedi ki ayık ol, bir dahakine kapattırırım yayını dedi bana. Fark ettiniz mi onu? İyiydik lan. Harbi iyiydik ha.
Kimden bir başarı geldi bana. Yarın bir de lig maçı, lige başlarım. Ne var ne yok bir görürüz. Abi gözlemci önerileri diyor bana ya. Bana gelmiş diyor ki gözlemci önerileri. Şeyin dediği gibi başkan 3 gündür aynı donla geziyor. Don değiştiremiyor adam. Lan takıma geçen gün yemek vermek için arka bahçeye çıkartıp otlattık la. Rutin haber özeti. Maç şeyi güzeldi ya. Maç motoru hani devrim gibi bir yenilik yok. Ama belli yani değişiklik var. Yani değişmiş animasyonlar, grafik, ses, atmosfer hoş. Ama arayüz olarak ne bileyim böyle bir tema yüklenmiş mi desem, mobil hava oyun gibi mi desem. Evet şey var. Mesela alışırsan mesela aradığını çok çabuk bulabilirsin. Hani aradığın şeyi bulmak kolaylaşmış. Bu yüzden de menüler bir tık karışıklaşmış. Hani çünkü daha derinlerde olan şeyleri daha ön plana çıkartmışlar. Ama bu da birazcık karışıklığa sebep oluyor. Alışınca zaten kolay oluyor. Ben zaten önceki serilerde kullandığım temalar yani yamalar, flute skin falandı. Onlar da bu tarzı böyle karışık. Her şey tek menüde görünüyordu. Bulmak kolay oluyordu. O yüzden benim hoşuma gitti bu menü bir tık. Ama şu var, tema yüklenememesi kötü bence. Mesela renkler değişmiyor. Yani özelleştirme kısıtlı. Mesela bende bir tane paket var. Arka plan paketi. Her takımın menüsüne girdiğinde o takımın arka planı çıkıyor ve 35-40 GB'lık bir paket. İndirmek için bayağı uğraştım ve aradım. Hani onu mesela ben şu an uygulayamıyorum tema kullanılamadığı için. Taktik ekranı güzel olmuş. Hani detay çok, verilebilecek taktik çok, yapılabilecek şey çok. Ne bileyim top rakipteyken birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Hani top rakipteyken ve sendeyken oyunculara ayrı talimatlar falan verebilme seçeneği. Veya Bu tarz şeyler hepsi var. Top rakipteyken takım talimatları, top bizdeyken rakip, yani takım talimatları, takım yapısı, iki farklı diziliş ayarlanabilmesi, bu dizilişlerin birbiriyle uyumlu olması gerekmesi, verilen de direktiflerin farklı olması iki şeyde de falan bayağı hoş olmuş yani bu. Hoşuma gitti bu taktik. Yani aynen mesela taktik menüsü değişebilir. Mesela bu taktik menüsü diğer FM, önceki FM'de 24'te falan olsaydı çok güzel olurdu. Aynı şey, diğer şeyler aynı kalabilirdi yani. Onun dışında bu şey teması, tepeden inme teması, ben Football Manager 2012 ile başlamıştım. 2013'te de vardı diye hatırlıyorum. 14'te mi vardı? 15 bir tanesinden sonra değişti yani o. Yan taraftan açmaya falan geçti böyle. Tekrar eskisine dönmüşler ama biraz daha detaylandırmışlar. Bu yukarıdaki menüleri falan biraz daha farklı şeyler gelmiş. Böyle pop-up biçiminde açılıyor mesela bazı ekranlar. Penaltı kullananlar falan. Onun dışında her menüde çok fazla şey görülebiliyor. Ben ne bileyim, penaltılar, penaltı değil de. Ya duran toplar kısmı. Kullanmadım da bir dakika. Hadi bir geçelim. Mesela burası diğer FM'deki duran top ayarlama kısmından daha karışık. Orada mesela bir tam ekran oluyordu. İstediğin oyuncuyu istediğin yere koyabiliyordun. Veya ne bileyim kulüp ekranı veya kadro ekranı. Yani çok fazla şey var. Mesela diğer FM'lerde kadro ekranına girince tam ekran bir kadro oluyordu. <clears throat> Aynen işte tablet gibi gözüküyor. Biraz mobil, yani mobil oyunlar gibi duruyormuş. Mobil oyun gibi duruyor. Hani çok fazla şey var. Hani mobil oyunlarda da öyle olur ya. Her şey tek ekranda olur ki hani tıklandığında kolay gidilebilsin. Yani ne bileyim transfer ekranı mesela karışık duruyor. Ya da alışamadığım için mi bilmiyorum ama ya ekranlarda çok fazla şey var. Alışması uzun sürecek bir şey ama alışılırsa da güzel bir şey olur. Böyle daha gerçekçi olduklarını düşündüler. Büyük ihtimalle gelen kutusu yerine mesaj kısmı. Ya gelen kutusu şeyi güzel olmuş. Portal şeyi ama hani şu kısım mesela güzel. Birçok şey görebiliyorsun tek seferde. Mesaja tıkladığında yine gelen kutusu mantığına dönüyorsun. Görevler şeyini beğendim. Mesela diğer mesajları okumayıp yapması gereken şeyi yapmak isteyen kişiler direkt buradan bakar.
Ya gerçekçi şöyle, mesela gerçekçiliğin evet taktik kısmında falan artmış ama bu grafiksel arayüz değişiklikleri gerçekçiliği arttırmaz ama oynanabilirliği kolaylaştırır. Hani mesela sen bir yere girmek istiyorsun. Diğer FM'de bulması zorken mesela buradan buraya girdiğinde hop tak altyapı şeyleri falan böyle daha kolay. Onun dışında bu pop-up biçiminde açılmaları hoş durmuş. Hani bazı şeylerin. Bilemiyorum yani, zaman gösterecek. Gelen güncellemeler gösterecek. Yok ya, ertelenmez. Ön siparişi açıldıysa erken erişim zannetmiyorum erteleneceğini. Ha, çok hatalar olur. Çok bug'lar yaşar diğer kullanıcılar. O zaman ertelenebilir ama şu hal yani şu an bilmiyorum. Ben bir hata yaşadım. Onun dışında bilmiyorum. Başka da bilemedim yani. Ama şu hikaye oluşturma seçeneği hoşuma gitti oyunun başında olan. Lisans seviyeleri falan hoşuma gitti. Yani böyle bir FM24'ü sanki böyle detaylı bir temayla oynuyormuşum hissiyatı uyandırdı ama böyle yenilikler de var. Hani anlatamam, hani devrim niteliğinde şeyler değil ama yenilik eklenmiş. Ha şu var. Yani 23'ten 25'e, pardon 24'ten 26'ya 2 senede kabul edilebilir bir oyun mu? O tartışılabilir tabii. Ama hani yeni motora geçtiler sonuçta. Hani şey diyorlar. Bu motora biz sorunsuz geçelim. Bundan sonra bu motoru geliştireceğiz diyorlar. Hani bizim için önemli olan şu an bu motora sorunsuz geçilebilmesi diyorlar. O yüzden bilemedim yani. Ama o maçın atmosferi, şeyi, sesleri, animasyonlar daha şey hissettiriyor böyle. Mesela FM22 işte en son oynamıştım ben. O bayağı oynadım onu. 24 falan çıktığında da oynuyordum ben onu. Malatyaspor kariyerimden dolayı. Ben mesela onda bazen hani 13'ten beri oynayınca böyle şey olmuştum 22'de. Hani bazı atakların %90'ının golle mi sonuçlanacağını, hani başka bir şey mi olacağını falan artık tahmin ediyorsun yani. Veya VAR'a gidilen hakem şeylerini falan artık bir alışıyor şeyin tahmin etmeye başlıyorsun. Yani umarım yani bu şeyde olmaz diye düşünüyorum çünkü şey bir maç motoru. Başka farklı bir yeni bir maç motoru. Güzel de duruyor animasyonları falan.
Yani grafik zaten FM için çok önemli değil ama yine güzel. 24'e göre falan güzel yani. Zaten grafiği de güzel olsa her bilgisayar kaldırmaz bunu. FM'nin olayı orada. Büyük gigabyte olmasının sebebi genelde grafik değil, içindeki algoritmalar oluyor. Detaylar oluyor. O detayların birbiriyle etkileşimi, kelebek etkisi, çaprazlanması falan böyle çok karmaşık bir oyun yani. Düşününce çok her şey birbirini falan etkiliyor. Yani gerçekten nasıl yapıldığını yani sen beyni yanıyor yani böyle bir oyunun nasıl yapıldığını düşününce zor geliyor. Onun dışında da diyeceğim bir şey yok yani FM'nin. Eski yoruyor yani, yorar. Yani eskisi kadar yani şu an değil de, yani şu an değil derken hani çok değil ama yine de eskisi kadar da şey değil. Basit bir oyun değil. Hani o daha ben FM'yi ekran kartsız bilgisayarımda 3 boyutlu oynayabiliyordum en düşük ayarda ama şu an Intel HD Graphics'te o zaman onunki. Şu an oynayamazsın mesela. Ama bence biraz da gerekiyordu ya. Hani yenilik getirmek için, sonuçta yenilik getirdiğinde sistem gereksinimleri artacaktı. Bence bu gerekiyordu yani FM için. Ama bilemiyorum yani. <laughs> Bilmiyorum, bir yandan ben şey de düşün. Malatyaspor'la ne yapacağım ben? Eksi 42 puan. Bilmem kaç milyon borç. Ligde kalamazsam 3. lige düşecek. 3. lige düşerse de ben kulüpten kovulacağım. Çünkü şey yok FM'de. 3. lig yok. Daha kendi hikaye, evet mesela o da güzel. Hani gazete yorumculuğundan Şampiyonlar Ligi zirvesine falan veya ne bileyim köşe yazarlığından, hakemlikten futbol menajerliğe uzanan kariyer. Bu tarz şeylerin yapılabilmesi bence güzel olmuş o rol şeyine insanları sokmak için güzel bir şey bence. Ha bir de şu kısım da hoşuma gitti. Şu son kullanılanlar, sık kullanılanlar kısmı var ya. Yani şu soldaki ekran yerine mesela şu daha mantıklı. İstediğini koy mesela ben ne? Gözlemcilik ekranına çok koy şuraya mesela. Taktik ekranı koy. Mesela oyuncu veri tabanı. Transfer hareketliliği direkt. Hepsini koy buraya mis gibi. Onun dışında bilemiyorum ben şu an Malatyaspor'la ne yapacağımı düşünüyorum açıkçası. Hani eksi 42 puanını mı sildirsem, borcunu mu sildirsem? Çünkü bu takımla bir de 2027'ye kadar transfer yasağı var. Ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Hani eksi 42 puanla 2 sene ligde kalabilmek çok zor olacak. Aşırı zor olacak.
Puanları silebilirim. Ya da bilmiyorum, bu kariyerde mesela bakarım. Malatyaspor kadrosunun diğer kadrolara kıyasla şeyine. Maçlara girerim, lig maçlarına 1-2. Bakarım yeniyoruz. Silmeme gerek de kalmayabilir. 18, 17 maç, 34 hafta. Ligde kalmak için kaç puan? 35 puan toplamam gerekse 35 artı 42, 72 puan. 34 maçta 72 puan toplamam gerekecek benim. Yani en az bir 20 galibiyet. Ne 20'si? 25 galibiyet. Of. Puanları silebilirim ya. Diğer türlü çünkü Malatyaspor kariyeri gitmez. 3. lige düşersem kulüpten kovulacağım. Bak 3. lig olsa kulüpten kovulmayacağım bilsem silmem puanları. Yani yine 3. ligden 2. lige çıkarım, düşüp çıkarım. Osman Haki. Bakalım. Görükmüyor. Bakalım. Gücündeymiş lan. Nerede bu kadro? E işte aynen bu. Haki Osman genelde kanat da oynuyordu. Forvet lan. Abi böyle değildi la. Özellik sıralaması nerede? İngilizce mi yapacak? Heh. Evet, dolarla oynuyorum ben. Niye düzelmedi? Niye düzelmiyor? Ya bizim şu ayarlarda arama olmaması yaptı ya. Önceden ne güzel istediğimiz ayarı tak diye arıyorduk, şurada bir buton oluyordu. Arayıp buluyorduk, tıklayıp şey yapıyorduk ya. Çok canımız sıktı. Onun dışında da diyebileceğim şey yok. Yine olursa short olarak falan atarım. Zaten ayarlara dokunmayın bari ya. Çok şey o kararsızım ya. Güzel değişiklikler de var. Alışamadığım değişiklikler de var. Alışınca güzel gelecek gibi duruyor şu haliyle. Çünkü FM yani Football Manager mecbur iyi, güzel gelecek. En kötü ihtimal 24'e 26 yaması yükleyip oynayacaksın yani. Football Manager bu. Diğer oyunlar gibi değil ki bırakasın.